Ne, ne yapıyorsun ya? Doçent misin sen yoksa broşür dağıtıcısı mısın? Broşür dağıtıcılarını falan tahkir etmiyorum.
Olur canım, broşür de dağıtabilir. Da mesele şu.
Çalışsınlar ama doçent doktoru kullanmasınlar.
Hı, tamam, mesele şu. Hırsızlık ve yolsuzluktan tutuklanmış. Bakın M H P'li Fethi Yıldız'ın güzel bir ifadesi var. Eskiden, eskiden politikacılar hırsızlık ve yolsuzluktan gözaltına alındıklarında, tutuklandıklarında utanırlardı. İnsan içine çıkamazlardı. Şimdi bildiri dağıtıyorlar.
Şimdi yeni bir evreye geçtik. Şimdi bu Oğuz Demir'in, Şişli'nin gelecek bir planı var falan filan diyenler planlama uzmanıymış beyefendi. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün mütevazi kimliğimle söylüyorum. Gelsin şu Akit T V'de karşımıza geçsin. İstediği gibi konuşacak, onun da garantisini veriyorum. Ya planlama planlamadan bahsediyorsun. Silivri cezaevinden selam getirdim diyorsun. Şu arkadaşın Oğuz Demir'in ben tweetlerini attım arkadaşlara. Bir asgari ücret nerede kayboldu falan filan diye hesaplamalar yapmış. yirmi iki bin lira üzerinden yirmi beş bin lira üzerinden çıkarımlarda bulunmuş. Akıl yürütmeleri yapmış. Diyor ki Ocak yirmi beş yirmi iki bin dört yüz seksen sekiz, İTO enflasyonu beş on altı, sepet maliyeti yirmi üç bin, fark bin beş yüz kırk beş, Şubat'ta şöyle, Haziran'da böyle, toplam altı aylık enflasyon kaybı yirmi bir bin. Enflasyon yoluyla birilerinin cebine diyor. Ben de soruyorum. Murat Ongun'un üç yüz elli bin liralık gelirle dört yüz elli bin liralık Acarkent villasında oturmasının hesabını ver. Eğer sen gerçekten yirmi iki bin lira alan kardeşimin asgari ücret...
Pazarda onu anlat.
Evet.
Mesela pazarda de ki Murat Ongun ne var bunda? Birikimini, annesinin iki kilo altınını, gerçi Ekrem Başkan da ben ödedim diyor da, annesinin iki kilo altınını bozdurmuş. O iki, şimdi iki kilo altınla yatırım yaparsınız. Ben ekonomistim. iki kilo altınla yatırım yapmazsınız, ev almazsınız. iki kilo altınla dört yüz elli bin lira kiralık yerde kiracı olursunuz. Bu mantıklı bir şeydir diye anlatsın Şişli pazarında.
Evet. Buyursun, hodri meydan diyoruz.
Ne diyecek vatandaş?
Asgari ücretlinin enflasyon farkı. Bunu da yapalım bakın. Bunu yapmayalım, bunu gizleyelim anlamında söylemiyorum. Bunu yapalım ama eğer siz bunu yapıyor gibi görüntü verip siz kendiniz dört yüz elli bin lira aylık kira ödediğiniz yerlerde oturuyorsanız kusura bakmayın, siz dar gelirli insanları istismar ediyorsunuz demektir.